Sevgili Peygamberimizin bizlere öğrettiği en güzel kelimeler. bir. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Anlamı, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadetlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. İkincisi, kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Anlamı, Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun elçisidir. Salavat-ı şerif. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Anlamı, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti Efendimiz Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. dört. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlamı, bizim hayatımız Allah içindir ve en sonunda Allah'a döneceğiz. Beşincisi, tesbih. Subhanallah. Anlamı, Allah eksiklikten, noksanlıktan uzaktır. Altıncısı, tehmid. Elhamdülillah. Anlamı, her türlü hamd, övgü, şükür Allah'adır. Yedincisi, tekbir. Allahu Ekber. Anlamı, en büyük Allah'tır. İstiğfar. Estağfirullah. Anlamı, Allah'ım beni affet. Dokuzuncusu, Hasbunallahu ve ni ve ni'mel vekil. Anlamı, vekil olarak Allah bana yeter. Onuncusu, La hevle ve la kuvvete illa billah aleyhi lazim. Anlamı, güç ve kuvvet sadece büyük ve gücü olan Allah'ın yardımı ile olur.